Bergüzar Korel, gözlerden uzak büyüttüğü oğlu Han'ın ilk kez fotoğrafını paylaştı. Bergüzar Korel, gözlerden uzak büyüttüğü oğlu Han'ın ilk kez fotoğrafını paylaştı. Üç çocuk annesi Bergüzar Korel, sosyal medya hesabından iki bin yirmi yılında kucağına aldığı oğlu Han'ın doğum gününü kutladı. Çocuklarının yüzünü göstermeyen Korel, Han'ın perde arkasında olduğu bir fotoğrafı, dünyaya gelişindeki kolaylık hayatın boyunca hep seninle olsun, notuyla paylaştı. iki bin dokuz yılında meslektaşı Halit Ergenç ile nikah masasına oturan Bergüzar Korel, üç çocuğunu gözlerden uzak büyütmeye devam ediyor. Sosyal medya hesabından da çocuklarının yüzünü göstermeyen Korel, iki yaşına giren oğlu Han'la bir fotoğrafını paylaştı. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ve iki virgül bir milyon takipçisi bulunan Bergüzar Korel, perdenin arkasında duran oğlu Han'ı öptüğü bir fotoğrafını yayınlayarak altına da şu notu düştü: "Seni gördüğümde dünyanın tüm mevsimleri üzerime yağıyor sanki. Sarıldığımda karnım açken doyuyor, öptüğümde, sanki susamışsam kana kana su içmişim gibi ferahlıyor içim. Her geçen gün hayata dair olan cümlelerinle bilgeliğine daha da inandırıyorsun her birimizi. Dünyaya gelişindeki kolaylık hayatın boyunca hep seninle olsun. Kirpiklerindeki mutluluk, saçlarındaki ışık, gülüşündeki dünya hep sağlıkla dönsün yavrum. Ailemize katıldığın bugün bana en güzel gün. Hepimize hediye. İyi ki doğdun Can Hanım." İlk bebeğini Ali'yi iki bin on yılında kucağına alan Bergüzar Korel, ikinci çocuğu Han'ı iki bin yirmi yılında, kızı Leyla'yı da iki bin yirmi bir yılında dünyaya getirdi. Abone olup yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.